Bu köylerde işte Hizbullah yapılanması ya da IŞİD yapılanması henüz adı konulmamış. Böyle bir yapılanmanın birkaç köyde divan adı altında toplantılar yaptığı, bu toplantılarda cihat eğitimi verildiği, köyde çocuklara katılma çağrısı yaptığı ve katılma çağrısına uymayanların, kendileriyle beraber hareket etmeyenlerin baskıya maruz kaldığı veya dışlandığını söyledi. Bunun üzerine ben daha önce iki bin on beş yılında gittiğim Melavye köyündeki kaynaklarıma ulaştım. Köyden hem bu iddiayı sordum köylülere, hem de yapılanma içerisinde yer aldığı belirtilen ve sosyal medyada paylaşılan görüntülerde açıkça görünen birkaç kişiyle görüştüm. Köylüler iddiası ilginç. Köylülerden bir tanesi diyor ki bizim işte elli, altmış, yetmiş, seksen yaşlarındaki yaşlılarımıza sizin bugüne kadar kıldığınız namazların hepsi boşu boşuna nafile kıldığınız namazlar. Siz çünkü bizim gerçek dinimiz, gerçek İslam'ın arkasında durmuyorsunuz. Hak yolunda değilsiniz. Allah'ın partisine sizi davet ediyoruz ama bu partinin adı ne bilinmiyor. Hani kendilerine bir ad vermiyorlar. E, onlarla da konuştum. Yine köyde e, yaptı.
Muhataplar da senin sorunda hiçbir şey demediler değil mi?
Yok, e, yok ben özellikle onu sordum.
Yani hangi yapılanma olduklarını söylemiyorlar.
Yani herhangi bir vakfa herhangi bir vakfa üye misiniz, e, yakın mısınız, üye misiniz, bir partiye, e, bir başka bir yapılanmaya, ama herhangi bir ad belirtmediler. E, söz konusu yapılanmanın e, başı olduğu e, belirtilen e, N T adlı kişiyle de görüştüm. Kendisi şu anda Suudi Arabistan'da Medine Üniversitesi'nde şeriat eğitimi alıyor. üç yıl orada olduğunu söyledi ve bir yıl daha burada kalacağını söyledi. Tabii e, şu an Suudi Arabistan'da ama hem yaz tatillerinde hem ara tatillerde hem de sık sık hem Türkiye'ye hem de Şemdinli'ye gelip gittiğini söyledi. E, ona sordum bu iddiaları yine. E, o da, o da zaten kesin bir dille reddediyor. E, hem IŞİD ve hem de Hizbullah'ı reddediyor. Fakat bir yapılanma olduğunu bir şekilde kabul ediyor. Yani e, orada yaşanan halkın ya da Türkiye'de genel anlamda yaşanan e, dinin gerçek din, gerçek İslam olmadığını, kendilerinin gerçek İslam'ı yaymaya çalıştıklarını söylüyor.